Yediler, yediler. Reşit'imi yediler, yediler. Da Reşit, ben gözüme derdim artık.
Nerede yat?
Deniz Deniz Reşit artık.
Olay siz karışmayın. Siz karışmayın ona. Siz kendi işinizi yapın. Dışarı alanda yasak değil. İçeride yasak. Tamam, siz işinizi yapın, ben işimi yapayım.
Böyle bir şey Reşit.
Sen rahat ol. Yasak olan bir şeyi ben yapmam.
Ben gözüme derdim Reşit.
Sen rahat ol. Ben, ben işimi yapayım, sen de işini yap.
Ben sana lazım mı? Devletin işi sana lazım mı Reşit? Reşit! Reşit! Devlet sana lazım mı?
Yani acı bir gün hepimiz açısından. Olmaması gereken, yaşanmaması gereken bir mesele. Ama bu coğrafya bunlara çok alıştı maalesef. Bu mücadeleler her yerde Hopa etrafında bu tür doğa katliamlarına ilişkin mücadeleler devam ediyor. Burası da benzer. Nasıl on üç yıl önce Metin Lokumcu suyunu, havasını, ormanını korurken e, yoğun gaz nedeniyle öldürüldüyse bugün de bir arkadaşımız, bir köylümüz yine aynı şekilde ormanı, ağaçları, kendi yaşadığı yeri korurken öldürüldü. Ee, süreç zaten belli. Orada bir maden araması, sonrasında turizm alanı ilan edilmesi, ihaleye verilmesi. Yani oradaki köylülerin itirazına rağmen e, bu süreçler devam ettirildi. E, sonuçta da böyle bir olay yaşandı. E, bu mücadeleyi Hopa halkı her zaman zaten vermeye devam ediyor. Bundan sonra da vermeye devam edecek. Ama önemli olan burada bir hukuksal mücadele var, dilekçeler var, açılan davalar var. Onlara ilişkin süreçleri yürütmek ve böyle bir ortamın oluşmaması için elimizden geleni yapmak gerekiyor. Acı bir olay. Başımız sağ olsun hepimize.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Adam yanında vurulmuş. Git onu dinle bak. Hı? Bak adam yanında vurulmuş. Bak çocuk orada bağırıyor. Git onu dinle. Ve haber yap.
Bu adam vuruldu.
Anlatsın sana.
Reşit abi. Aa, Reşit abi. Reşit abi. Ay Reşit abi. Reşit abi. Ay. Oh. Ay Reşit abi. Ay kibar. Ay kibar. Ay Reşit abi. Uyan abi, uyan abi, uyan, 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 uyan abi, uyan. Reşit abi uyan. Ay Reşit abi. Ay vurdular. Abi Reşit abi vurdular. Reşit abi. Ay Reşit abi. Abi öyle bir acı yok ya. Ay nefes al. Polis, çevik kuvvet. Neredeydi? Neredeydi jandarma? Bak. Hopa'ya yığıyorlar şimdi panzeri. Devlet. Yüce devletimiz güvenliğimizi alıyor. Yüce devletimiz. Büyük Türk devleti iş adamlarının köpeği olmuş. Büyük Türk devleti iş adamlarının. Ya daha bunu Borçka kaymakamın kapısına dayanacağım. Bunun yüzüne söyleyeceğim. Ha burada söz veriyorum Reşit abiye. Reşit abiye söz veriyorum. O Borçka kaymakamının yüzüne söyleyeceğim. Heh. O Faruk Çelik'in yüzüne söyleyeceğim. O bir telefonla adam gönderen, o bir telefonla oraya adam gönderen o Faruk Çelik şeref yüzüne karşı söyleyeceğim. Heh. Siyaset, siyasettir bugün Reşit abinin katili. Siyasettir. Borçka ilçe yönetimi, Borçka A K P ilçe yönetimi, Borçka A K P ilçe yönetimi sorumludur. Borçka C H P ilçe yönetimi sorumludur. Bu Türk. O Yunus Mert Türk oraları zor görecek. Çifte Köprü diye bir köy yoktur artık. Önünden geçenler Yunus Mert Türk'e tetikçilik yaptı. Her gün Hopa sokaklarında gezenler Yunus Mert Türk'e tetikçilik yaptı. Bu cinayetin sorumlusu Yunus Mert Türk'tür bakın. Borçka kaymakamıdır bu cinayetin sorumlusu. Borçka kaymakamıdır. Dilekçe verdik, uyardık. Bir tanesi müdahale etmedi. Bir tanesi. Çeteleri saldılar Cankurtaran'a, çeteleri.
Öldü, avuçlarımızda öldü. Ay. Ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Alene, alene. O Borçka kaymakamı. O kaymakamlık makamı kirlidir bundan sonra, kirli. Alçak. Bundan sonra ya cezaevine ya mezara. Huzur yok bize artık. Huzur yok bize artık. Ay, adam ellerimizde öldü ya. Adam elimizin içinde öldü, avuçlarımızda öldü. Ay. Ay.
Reşit ölene kadar neredeydik? Neredeydiniz? Ben kaçtım burada, yetişemedim. Neredeydiniz? Hanginiz vardınız? Ya gruplardan defalarca dedik, bunlar gelecekler yazdık. Sosyal medyaya yazdık. WhatsApp'ına, Instagram'ına, eşene yazdık bunu ya. Ya duyurmadığımız yer kalmadı. Kemalpaşa'dan, Arabi'den, Borçka'dan, Artvin'den, Şavşat'tan, Yusufeli'nden. Ya kimse herkese sesimizi duyurduk. Ya bugün ölecek miydik burada? Ya hepinize diyorum. Hepinize diyorum. Ölecek miydik? Bedel mi ödeyecektik ya? Nedir bu? Geldiniz. Tamam eyvallah ya, cenazeye geldiniz. Ya cenazeden önce gelseydiniz mi oraya bir baksaydınız. Ne mücadelesini veriyoruz diye bir baksaydınız. Taş ocağına mücadele verdik. Madene mücadele verdik. Ağaç kesimine mücadele verdik. Ya bunları buraya sokan kim? Bunları buraya peşkeş çeken kim? Allah'ınızı severseniz kim ya?
Faruk Çelik, Faruk Çelik.
Kim? Amının Faruk Çelik. Senin anan ne? Kimsin? Ya altına halına serdiniz. Artvin'i yedi bitirdi. Madeni peşkeş çekti. C H P'ye peşkeş çekti ya. Kim? Gelsinler beni de alsınlar. Vuracaklar bir beni de vursunlar. Gidelim. Vurulmaya gidelim ama yetişemedim. Lanet olası Reşit'i öldürdüler.
Birbirimize sahip çıkmasak sonuç bu. Bu cesareti nereden alıyor arkadaşlar? Hopa halkına, direnişçilere silah çekme cesareti o insan kimden alıyor? Hopa gibi yerde adam, Hopa gibi yerde direnişçilere silah çekme cesaretini kimden alıyor? Hep bizim yüzümüzden arkadaşlar. Yan yana gelemiyoruz, birbirimize sahip çıkamıyoruz arkadaşlar. Artık yeter diyoruz. Ve buradan Reşit gibi arkadaşımızı hep birlikte sahip çıkıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar yürüyüş yapacağız hep birlikte.
Katiller halka hesap verecek. Katiller halka hesap verecek.
A K P elini doğamızdan çek. Reşit'in hesabı sorulacak.
A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Hepimiz çok üzgünüz. Reşit kardeşimizin ailesine ve yakınlarına sabırlar diliyoruz. Can kurtaran mücadelesinin her zaman yanında olduk. Bu alan rant uğruna gözden çıkarılacak bir alan değildir. Genel olarak ülke topraklarının tümünün ranta kurban edildiği bir süreçten geçiyoruz. Rant uğruna doğayı katledenler kiralık katilleri ile de can almaya başladılar. Bu süreç daha fazla dayanışma, daha fazla mücadele ile aşıla-, aşılabileceğimiz sürece dönüşüyor. Biz bu ülkeyi, yaşadığımız toprakları katillere terk etmeyeceğiz. Kiralık katillerin ve arkasındaki güçlerin her zaman karşısındayız ve karşısında olmaya devam edeceğiz. Can kurtaran halkını asla yalnız bırakmayacağız. Mücadele bir bütündür. Hep birlikte yapacağız ee, ve hep birlikte devam edeceğiz arkadaşlar.
Bugün burada şu havayı soluyor olmaktan gerçekten e, çok üzgünüm. İnanın nefes alamıyorum, yüreğim kanıyor. Bölgede ilk taş ocağı davası açıldığında dosyayı yürütenlerden e, biriydim avukat olarak. Reşit'i de o zamandan beri tanıyorum. Taş ocağı dosyası aslında bölgenin lehine çıktığında mahkeme kararı bence son sözünü söylemiştir. Yani burada doğaya dokunmayın deniyor. Bunun örneklerini çok gördük. Cerattepe'de de gördük. Artık ülkemizde yargı kararları e, ne yazık ki çok kimse tarafından dikkate alınmıyor. E, mahkeme kararlarından sonra yeni projelerle, sadece isim değişiklikleriyle e, yeniden yeniden insanların önüne e, tekrar çıkıp el attıkları yeri bırakmak niyetinde değiller. E, devletin en kutsal görevi yaşama hakkını korumaktır. İnsanların ve tüm canlıların yaşam hakkı. Ne yazık ki devletten ihale alan bir grup çete, bugünkü yaptıkları olayla bir silahlı bir çete sözünü kullanmaktan çekinmiyorum. Silahsız, asla savaş istemeyen, sadece doğasını ve yaşam alanını, hatta kendi köyünü korumak isteyen arkadaşımızı e, silahsız ve savaş istemeyen grubu e, tarayarak, tabir bu, tarayarak bir kişinin ölümüne, iki arkadaşımızın yaralamasına neden oldu. E, güvenlik önlemi neden alınmadı? Bu soruyu biz soracağız, yargı sürecinde de soracağız. Davanın takipçisi olacağız.
Sermaye sahipleri çetelerle birlikte devletin kolluk kuvvetlerinin önünde orman talanına karşı çıkan halka silahla saldırı cesaretine sahip. Belli ki bu cesaret proje onayını veren bakanlardan, uyuşturucu taciri çetede, çetelerden alınıyor.
Bizler de cesaretimizi hiç düşünmeden kurşunların önüne atlayan Cankurtaran halkından sevgili Reşit'ten alıyoruz. Sevgili Reşit, sana söz. Bu doğanın talanına ne de çetelere geçit vermeyeceğiz.
Bu ülkede, bu topraklarda ne zamanki hak alma mücadelesi başladı, devlet karşımıza çetelerle girdi. Karşımıza yerli işbirlikçilerle çıktı. Biz bu meydanda iki bin on bir yılında Metin Lokumcu'yu yine HES'lere karşı çıkarken kaybettik. Biz bu memlekette ne zaman eşitlik ve özgürlük istedikse bu devlet karşımıza silahıyla, tankıyla çıktı. Çiftepınar köyünden Reşit Kibar'ı kaybettik. Fakat bizler o cesur arkadaşlarımızın o mücadelesini zafere taşıyıncaya kadar mücadele edeceğiz. Hopalılar bu saatten sonra değil Cankurtaran, Arhavi, Fındıklı ve Hopa'nın köylerinde yapılacak olan maden mücadelesinde bütün gücünüzle var mısınız? Cankurtaran da önce taş ocağı projesiyle gittiler. Taş ocağı projesi karşısında Reşit'in de içinde olduğu o köylüler mücadele ederek taş ocağını durdurttular. Şimdi mesire alanı turizm tesisi adı altında orada bulunan madeni çıkartmak ve o doğayı katletmek, o ağaçları yıkmak üzere yeni proje geliştirdiler. Yine çevre dostları, yaşam hakkı mücadelesi verenler o projesinin karşısında direndiler. Sadece Çiftepınar köyünün sorunu değil, bu sorun bütün Karadeniz'in, bu sorun bütün Türkiye'nin sorunu. Ve bugün yine oraya, orada o tesisleri yaptırmak üzere ağaç katliamına gidenlerin karşısına dikilen köylülere silah sıkıldı. O projenin sahibi Yunus Mert Türk Yapı Soy Limited şirketinin sahibi. Bütün künyesini biliyoruz. Kocaeli'nde A K P ile birlikte büyüdü. Kocaeli'nde ihalelerle büyüdü. Geldi Hopa'ya ve orayı yıkmaya çalıştı. Bizler bu mücadeleyi zafere ulaştırmak istiyorsak, bugünden tezi yok. Bu memlekette artık gri diye bir şey yok arkadaşlar. Ya siyah var ya beyaz var. Ya mücadele edenin yanındasın ya karşısındasın.
Tetikçilerini gönderdiler bugün. Aynı köyden Muharrem Mert Türk'ü gönderdiler ve tetikçilerini gönderdiler. Fakat o köydeki gençler buradan bir ay önce, buradan on beş gün önce Borçka Kaymakamıyla, Borçka Savcılığıyla, Borçka'daki parti yöneticileriyle görüşüp Yapı Soy şirketi tetikçileriyle bu işe saldıracak ve bunun sorumlusu siz olacaksınız dediler. Ve bugün o tetikçiler orada jandarmanın gözü önünde üç tane arkadaşımıza kurşun sıktılar. Reşit arkadaşımızı aramızdan aldılar. iki bin on birde bu memlekette eşitlik ve özgürlük isteyenler bu ülkenin diktatörü bu kente giremez dedi, sokmadı. Bizde o yürek, o cesaret var. Susup duracak mıyız? Yoksa bu mücadeleyi yükseltip Reşit Kibar'ın bugünkü ödediği o bedelin zafere taşımasında bir kaşık su da olsa taşıyacak mıyız arkadaşlar?
Taşıyacağız abi. Taşıyacağız.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Şimdi tepkimizi e, bir tık daha yukarı çıkarmak için, bir daha Reşitler ölmesin, bir daha doğa mücadelesinde hiçbir arkadaşımızı, hiçbir dostumuzu kaybetmemek için kısa bir süreliğine, geçici bir süreliğine uluslararası yolu trafiğe kapatıyoruz.
Hesabı sorulacak. A K P defol! Bu memleket bizim. Çeteler vuruyor, A K P koruyor. Katili A K P'nin çetesi, Reşit'in katili A K P'nin çetesi. Bugün bu çete saldırısı karşısında kaybettiğimiz arkadaşa dair simgesel yol kapatma eylemiydi. Bizler bu memleketin en küçük ağacına müdahale edildiğinde bu hayatı kendi adımıza yaşanır kılmak için, Bu hayatı güzelleştirmek için çetelere, iktidara zehir edeceğiz. Bugün bu yol kapatma sadece simgeseldi. Bu kadar net. İstediğimizde biz bu yolu saatlerce, günlerce de kapatırız ve bu asfalttan bizi hiç kimse sökemez. Şimdi kendi irademizle yolu trafiğe açıp karşıya geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Yok mu?